Yani hamlelerden sonra aslında benim beklentim daha fazlaydı. Artı rakip bir de 9 kişi kaldı. Yani her şey sizin lehinize. Ama bunu Fenerbahçe kullanabildi mi? Kullanamadı. Ben hocanın tabii hani Valencia'yı oyunda tutup Thiam'ı oyundan çıkarması benim için sürpriz. Yani gol,
Geçen hafta da Thiam yine biliyorsunuz son yarım saate girilirken oyundan çıkmıştı.
evet aslında orada hani bu tip maçlarda da hem hava topu olarak yani gücü, kuvveti, belki size o kenardan gelebilseniz ki orada da kenardan da çok gelemediniz. Kenarları da kullanamadınız ama sonuçta Thiam'ı ben ne olursa olsun içeride tutardım. En azından ve 9 kişi kaldı. Hoca belki de bunları öngörebilseydi Thiam'ı neden çıkarttım diye belki de kendi kendine soruyordur şu an. Frey atılabilir miydi daha, yani ona direkt uzun toplara dönülebilir miydi? Belki bazı maçları böyle kazanabilirsiniz. Biraz artık kaosa da döndürebilirsiniz bu maçları. Az önce
Özellikle ikinci kırmızı karttan sonraki bölüm.
tabii işte ya arkada stoperleri tutuyorsunuz. Belki onları oyuna sokabilirsiniz.
Aldım notumu, söyleyeceğim.
Daha aynı konuştuk seninle de, yani daha onları da öne atabilirsiniz. Yani orada bir dokunuş olmalıydı. Bence Fenerbahçe'yi kıpırdayamadı. O şeye gelemedi. Teşvik de yok tabii ki. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta seyirciyle oynayan, hani o coşkuyu seyirciyle yakalayan takımlar. O coşku da yok şu an. Oyuncular için çok zordur. O yüzden büyük bir hayal kırıklığı tabii ki.